Gemina Kütüphane. Çalıntı Parti. Yazan Liliana Heker. Seslendiren Nurcan Hokna. Yayına hazırlayanlar Serkan Karakoç, Volkan Zengin.
Varır varmaz doğruca mutfağa koştu maymuna bakmaya. Oradaydı, yaşasın! Annesinin haklı çıkmasını istemezdi doğrusu. Doğum gününde maymunun işi ne diye azarlamıştı annesi. Hadi sen de duyduğun her saçma lafa inanıyorsun demişti. Darılmıştı annesi. Ama maymundan ötürü değil diye düşündü kız. Partiden ötürü. Gitmeni istemiyorum demişti annesi. Zengin işi bir eğlence olacak. Zenginler de cennete giderler, dedi kız, din öğrencisiydi. Cenneti falan bırak şimdi, dedi anne. Senin derdin ne biliyor musun küçük hanım? Poponun sıkmayacağı işlere kalkışman. Kız annesinin böyle sözler etmesinden hiç hoşlanmıyordu. Dokuz yaşına yeni basmıştı. Sınıfın en iyilerindendi. Çağrıldığım için gidiyorum, dedi. Luciana'nın arkadaşı olduğum için çağrıldım. Hepsi bu. Hıh, arkadaşınmış, diye homurdandı annesi. Durdu. Bak Rosaura, dedi sonra. O senin arkadaşın olamaz. Sen onların gözünde nesin biliyor musun? Hizmetçinin kızısın, o kadar. Rosaura gözlerini kırpıştırdı. Ağlamak istemiyordu. Sonra avazı çıktığı kadar bağırdı. Kes artık! Sen arkadaşlıktan ne anlarsın? Her ikindi Luciana'nın evine gidiyordu ve onlar birlikte ödevlerini tamamlarken Rosaura'nın annesi içeride temizlik yapıyordu. Çaylarını mutfakta içiyor, sırlarını açıyorlardı birbirlerine. Rosaura o kocaman evdeki her şeye bayılıyordu. O evde oturanlara da. Dünyanın en güzel partisi olacakmış. O yüzden gidiyorum. Luciana söyledi. Bir göz bağcı gelecekmiş maymunuyla. Daha neler neler.
Kadın hızla dönüp kızını tepeden tırnağa süzdü. Ellerini çalımla kalçalarına koydu. "Doğum gününde maymunun işi neymiş?" dedi. "Hadi, sen de duyduğun her saçma lafa inanıyorsun." Rosaura çok gücenmişti annesine. Başkalarını yalnızca zengin oldukları için yalancılıkla suçlaması haksızlıktı düpedüz. Rosaura da zengin olmak istiyordu tabii ki. Bir gün görkemli bir sarayda oturmayı başarırsa annesi artık sevmeyecek miydi onu? Çok üzgündü. O partiye gitmeye can atıyordu. "Gitmezsem ölürüm," diye fısıldadı dudaklarını kıpırdatmadan. Sesinin duyulup duyulmadığını kestiremedi. Ama parti sabahı bir de baktı ki Noel giysisi kolalanmış bile. Öğleden sonra kızının başını yıkadıktan sonra elma sirkesiyle duruladı annesi. Saçları yumuşak, parlak olsun diye. Evden çıkmadan aynaya baktığında pek beğendi kendini Rosaura. Beyaz giysisi, ışıltılı saçlarıyla çok güzel görünüyordu gerçekten. Bayan Ines de farkındaydı farklılığın. Onu görür görmez, "Bugün ne kadar güzelsin Rosaura," dedi. Rosaura, kolalı eteğini eliyle hafifçe silkeledikten sonra güvenli adımlarla girdi salona. Luciana'ya merhaba dedi. Maymunu sordu. Luciana sır verircesine eğildi Rosaura'nın kulağına, "Mutfakta," diye fısıldadı. "Sakın kimseye söyleme, sürpriz." Rosaura emin olmak istiyordu. Usulca mutfağa girdi, baktı. Maymun oradaydı. Kafesinde derin derin düşünüyordu. O kadar tuhaftı ki duruşu, bir süre ayrılamadı yanından. Onu gözledi. Sonraları da sık sık kimseye görünmeden salondan çıkıp maymunu hayranlıkla izlemeye koştu. Yalnız Rosaura'nın mutfağa girmesine izin vardı. Bayan Ines demişti ki, "Sen tamam ama ötekiler giremez. Çok şımarık çocuklar onlar. Bakarsın bir şey kırarlar." Rosaura şimdiye kadar hiçbir şey kırmamıştı. Koca portakal suyu sürahisini bile mutfaktan alıp da yemek salonuna götürmeyi başardı. Öylesine dikkatli tutuyordu ki tek damla dökülmedi yere. Bayan Ines, "Bu kadar büyük bir sürahiyi taşıyabilecek misin?" diye sormuştu. Tabii ki taşıyabilirdi. Ötekiler gibi sakar değildi o. Söz gelimi saçına kurdele takmış şu sarışın kız gibi.
Kurdeleli kız Rosaura'yı görür görmez sormuştu. Ya sen? Sen kimsin bakalım? Luciana'nın arkadaşıyım dedi Rosaura. Olamaz, dedi kurdeleli kız. Luciana'nın arkadaşı olamazsın. Ben onun kuzeniyim. Bütün arkadaşlarını tanırım. Seni tanımıyorum. Ne çıkar bundan? Ben her ikindi annemle gelirim buraya. Birlikte ödevlerimizi yaparız, dedi Rosaura çok ciddi bir sesle. Kurdeleli kız omuz silkti. Arkadaşlık denmez ki buna, dedi. Okula birlikte mi gidiyorsunuz? Hayır. O zaman nereden tanıyorsun Luciana'yı, diye sordu kız merakla. Rosaura annesinin dediklerini anımsadı birden. Derin bir soluk aldı. Ben işçinin kızıyım, dedi. Annesi çok açık söylemişti. Biri sorarsa işçinin kızıyım dersin o kadar. Ayrıca şunu da eklemesini istemişti. Bununla övünüyorum. Gel gelelim Rosaura, böyle bir sözü söylemek yürekliliğini yaşamı süresince gösteremeyeceğini düşünüyordu. Ne işçisi, dedi kurdeleli kız. Tezgahtarlık mı yapıyor annen? Hayır, dedi Rosaura öfkeyle. Benim annem hiçbir dükkanda tezgahtarlık yapmıyor, tamam mı? Peki nasıl işçi oluyor öyleyse, dedi kurdeleli kız. Tam o sırada Bayan Ines şşt şşt diyerek geldi yanlarına. Rosaura'dan sosislerin dağıtılmasına lütfen yardım etmesini istedi. Ne de olsa evin düzenini ötekilerden çok daha iyi biliyordu. Gördün mü, dedi Rosaura kurdeleli kıza. Sonra kimsenin görmeyeceği bir anı kollayıp onun dizine tekme attı. Kurdeleli kızı saymazsak konukların hepsi sevimliydi. Rosaura'nın en çok beğendiği Luciana'ydı tabii. Altın doğum günü tacıyla. Sonra oğlanlar geliyordu. Rosaura çuvalda koşma yarışını kazandı. Elim sende de kimse yakalayamadı onu. Sessiz sinema oyunu için iki takıma ayrıldıklarında oğlanların hepsi onu kendi takımlarına istediler. Hiç bu kadar mutlu olmamıştı Rosaura.
Dahası da vardı. En mutlu an Luciana'nın mumları söndürüşüydü. Önce pasta. Bayan Ines pastayı dağıtma görevini Rosaura'ya vermişti. O da çok hoşlanmıştı bu görevden. Herkes bana da bana da diye haykırıyordu. Rosaura, uyruklarının yaşayıp yaşamayacaklarına karar veren kraliçenin masalını anımsadı. Yaşatma ve öldürtme kararını verebilmek ne güzeldi. Luciana ile oğlanlara en iri dilimleri verdi. Kurdeleli kıza verdiği ise incecikti, içi görünüyordu neredeyse. Pastadan sonra gözbağcı kıpkırmızı peleriniyle geldi. Uzun boylu, iri kemikli bir adamdı. Gerçek bir sihirbazdı canım. Birbirine dolanmış mendilleri bir üfleyişte açıyordu. İç içe geçirdiği halkaları kimse söküp çıkaramıyordu. Desteden hangi kağıtların seçildiğini ise şıp diye biliyordu. Yardımcısı da maymundu. Ortak diyordu ona. Hadi bakalım ortak diyordu. Aç şu kağıdı bakalım. Sonra da sakın tüymeye kalkma ortak diyordu. Daha işimiz bitmedi. En güzeli son numarasıydı. Çocuklardan biri maymunu kucağında tutacaktı. Gözbağcı da onu yok edecekti dediğine göre. Ne? Çocuğu mu yok edecek diye haykırdılar bir ağızdan. Hayır, maymunu diye bağırdı gözbağcı. Rosaura, dünyanın en eğlenceli partisi bu gerçekten diye düşündü. Gözbağcı ufak tefek şişman bir oğlanı çağırdı yardıma. Ama oğlan nedense ürktü. Maymunu kucağından attı. Gözbağcı hayvanı usulca kucağına aldı, kulağına bir şey fısıldadı. Maymun da anlıyormuşçasına başını salladı. Erkek adama yakışmaz dedi gözbağcı şişman oğlana. Ne yakışmazmış erkeklere dedi şişman oğlan. Gözbağcı dönüp çevreyi kolaçan ettikten sonra usulca kız gibi davranmak dedi. Git otur yerine. Sonra bütün yüzleri teker teker inceledi. Rosaura'nın yüreği ağzındaydı. Sen, İspanyol gözlü kız, dedi gözbağcı. Herkes parmağını ona uzattığını gördü. Rosaura korkmamıştı. Ne maymunu kucağına alırken, ne gözbağcı maymunu yok ettiğinde, ne de en sonunda pelerinini başına atıp sihirli sözcükler mırıldandığında. Maymun ortaya çıkmıştı yine. Kucağında keyifli sesler çıkarıyordu. Rosaura yerine dönerken gözbağcı, "Çok teşekkür ederim size küçük kontesim," dedi.
Rosaura bu övgüye o kadar sevindi ki biraz sonra annesi almaya geldiğinde verdiği ilk haber bu oldu. Göz bağcıya yardım ettim. O da bana çok teşekkür ederim size küçük kontesim dedi. Tuhaftı. Çünkü o ana kadar Rosaura annesine kızdığını düşünüyordu. Ona şöyle demeyi tasarlamıştı. Gördün mü? Maymun yalan değilmiş. Ama öylesine coşkuluydu ki annesine o müthiş gözbağcıyı uzun uzun anlattı. Annesi onun başına bir fiske attı. Demek kontes de olduk artık, dedi. Yine de gözlerinin içi gülüyordu. Ana kız sofada durup beklediler. Az önce Bayan Ines gülümseyerek, "Lütfen bir dakika bekleyin," demişti. Annesi birdenbire tedirginleşti nedense. Ne oluyor diye sordu Rosaura'ya. Ne oluyor dedi Rosaura. Hiçbir şey olduğu yok. Gidenlere armağanlarını verecek de. Onlarla birlikte kapı aralığında anneleriyle bekleyen şişman oğlanla saçları örülü kızı gösterdi. Armağanları anlatmaya başladı sonra. Daha önce gidenleri izlemişti de. Bayan Ines kız konuklara bilezik veriyordu giderlerken. Oğlanlara da yo-yo. Rosaura yo-yo'yu yeğlerdi. Işıl ışıldı yoyolar. Ama annesine söz etmedi bundan. Bakarsın, neden yoyo istemiyorsun öyleyse salak deyiverirdi. Annesi böyleydi işte. Çatlak ses çıkartmaktan çok utandığını annesine açıklamak gelmedi Rosaura'nın içinden. Partide en terbiyeli konuk bendim dedi. Ardından hemen sustu. Çünkü Bayan Ines bir elinde pembe, bir elinde mavi torbalarla sofaya gelmişti. Önce şişman oğlana doğru yürüdü. Mavi torbadan çıkardığı yoyoyu ona uzattı. Oğlanla annesi gittiler. Sonra kıza doğru yürüdü, pembe torbadan bilezik alıp uzattı, örgülü kız da gitti. Sonunda Rosaura ile annesine doğru geldi. Yüzü gülüyordu. Rosaura çok sevindi buna. Bayan Ines önce ona baktı, sonra annesine, sonra da Rosaura'nın kollarını kabartan bir şey söyledi. Ne bulunmaz bir kızın var Herminia. Bir an Rosaura kendisine iki armağan birden verileceğini sandı. Hem bilezik hem yo-yo. Bayan Ines bir şey ararcasına eğildi. Rosaura da öne doğru eğildi, elini uzatmak üzereydi ama kala kaldı birden.
Bayan Ines pembe torbaya bakmıyordu. Mavi torbaya da bakmıyordu. Cüzdanını karıştırıyordu. Derken iki kağıt para belirdi elinde. "Bunu gerçekten hak ettin," dedi parayı uzatarak. "Yardımın için teşekkürler bir tanem." Rosaura kollarının kaskatı kesildiğini, gövdesine yapıştığını duydu. Annesinin eli omuzundaydı ansızın. İçgüdülerine uyarak annesinin bedenine yaslandı sıkı sıkı. Hepsi bu kadardı. Gözleri dışında. Rosaura'nın gözlerindeki soğuk, duru bakış, Bayan Ines'in yüzüne takılı kalmıştı. Bayan Ines, elini geri çekemeden, kıpırdamadan duruyordu karşısında. Çekmeye cesaret edemiyordu sanki. En küçük farklılık, sonsuz incelikteki bir dengeyi alaşağı edecekti sanki.